Dengelerinde asit bazlara devam ediyoruz arkadaşlar. Sulu çözelti dengelerinde. Laha. Tamamdır. Şimdi geçen ders kuvvetli asit ve bazların iyonlaşma denklemlerinden bahsetmiştik. Kuvvetli asit ve bazların iyonlaşma denklemlerinden bahsetmiştik arkadaşlar. Bu ders zayıf asit ve bazların iyonlaşmasından bahsedeceğiz. Zayıf asit ve bazların iyonlaşmalarından bahsedeceğiz. Tamam mıdır? Hemen devam ediyorum. Zayıf asit ve bazları biz nasıl tanırız? Zayıf asit baz demek suda %100 iyonlaşamayan reaksiyonlar demek. Yani kısmen iyonlaşır. Kısmen iyonlaştığı için de elektrik akımını iyi iletmeyen, çünkü kuvvetli asit ve bazlar daha çok iyon oluşturduğu için elektrik akımını çok daha iyi iletirken zayıf asit bazlar az iyonlaştığı için elektrik akımını da az iletir. Şimdi zayıf asit ve bazlar az iyonlaştıkları için bunlar bir denge tepkimesi oluşturur. İşte denge burada devreye giriyor arkadaşlar. Dikkat edin, şu ana kadar bakın asit bazda bir dengeden bahsetmedik. pH, POH bulduk. İşte kuvvetli asitleri bazları iyonlaştırıp H artı derişimlerinden OH derişimlerinden bahsettik. Ancak şimdi zayıf asit bazlardan bahsediyoruz. Zayıf asit bazlar dengeyi sağlar. Şimdi Ka ve Kb sabitleri var görüyorsunuz burada. Eğer zayıf bir asitten bahsediyorsak bunun sabiti Ka olacak. Zayıf bazdan bahsediyorsak bunun denge sabiti Kb. Ama Ka ve Kb farklı bir durum değil arkadaşlar. Biz yine K'yı nasıl buluyorduk? K sabitini ürünlerin derişimini girenlerin derişimine bölerek buluyorduk. Aynı şeyi yapacağız. Eğer suda iyonlaştırdığımız zayıf bir asitse Ka'dan bahsedeceğiz. Zayıf bir bazsa da Kb'den bahsedeceğiz. Anlaşıldı mı? Ve şunu da söyleyebilirim. Ka ya da Kb değeri ne kadar büyükse o asit ya da baz suda o kadar iyi çözünmüştür deriz. O kadar iyi çözünmüştür yorumunu yaparız. Tamam mıdır? Var mı buraya kadar sıkıntı? Şimdi geçiyorum. Eşit molar derişimli asit ve bazların aynı sıcaklıktaki Ka ve Kb değerleri ne kadar büyükse asit ve bazınız, işte az önce söylediğimiz kural, o kadar kuvvetlidir yorumunu yapıyoruz. Peki öğretmenim biz bir asit ya da bazın zayıf olduğunu nereden anlayacağız? Zayıf olduğunu şöyle anlayacağız. Önce Ka ve Kb'den bahsedeyim arkadaşlar. HA bizim zayıf asidimiz olsun. Bakın HA. Bu nasıl iyonlaşır? Suya H artı iyonu verir. H artı ve A eksi şeklinde iyonlaşacaktır. Ka demek <coughs> Asitlik sabiti demektir. Ürünler bölü girenler diyor. Bakın H artı derişimi çarpı A eksi derişimi bölü HA derişimi şeklinde. BOH demek de bizim için herhangi bir zayıf baz. Sonuçta yapıdaki OH demek bize bu adamın baz olduğunu söyler. Bakın B derişimi OH derişimi bölü BOH derişimi de bana KB'yi verecek. Yani bizim bildiğimiz dengeden hiçbir farkı yok. Kim varsa elimde ürünler bölü girenleri yazıyorum. Asitse Ka, bazsa Kb sabiti diyorum. Peki biz Ka ve Kb'yi nasıl değiştirebiliriz? Her zaman olduğu gibi yine bunları tek etkileyen faktör sıcaklıktır. Sıcaklık. Sadece sıcaklıkla K sabitleri etkilenir arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. Bakın KC'de de yalnızca sıcaklık etkiler demiştik. Ka asitlik sabiti, bazlık sabitini de yalnızca sıcaklık etkiler. Bir sonraki ünitede de KÇÇ göreceksiniz. Onu da yalnızca sıcaklık etkileyecek. Peki bir asit ve bazın zayıf olduğu nasıl anlaşılır? Birincisi bize bazen tepkime verilir. Bunun ne kadarı iyonlaştı? Bakın şimdi HA'dan 200 tane varmış elimde. H artı ve A eksi diye iyonlaştırdım. Bu da 200 taneymiş, bu da 200 taneymiş. Hoba! Bu adam suda %100 iyonlaşmış. Farkında mısınız? Tamamen iyonlaşmış. O halde bu bizim için nedir? Gayet kuvvetli asittir. Peki HB'ye bakalım. Yine bakın HB içindeki hidrojeni suya verecek iyon olarak. H artı artı B eksi şeklinde. Bundan da elimizde 200 tane varmış. Ama 5'e 5 tane iyonlaştırmış. Bakın kısmen iyonlaşmış. Farkında mısınız? O halde bunun için biz diyeceğiz ki bu bir denge tepkimesidir. Yani çift yönlü bir tepkimedir. Suda %100 iyonlaşamadığı için de zayıf bir asittir yorumunu yapacağız. Birincisi bu. Bir asidin zayıf olup olmadığını buradan anlayabiliriz. Suda az çözünen. İkincisi, devam ediyorum. Asidin ya da bazın suda çözünme denklemi denge tepkimesi ise zayıftır. Yani size şöyle bir reaksiyon verildi. Denge tepkimesini nereden anlıyoruz? Bakın çift yönlü reaksiyonlardan anlıyoruz. Çift yönlü, farkında mısınız? Eğer bu çift yönlü bir reaksiyonsa asit ya da bazınızın tepkimesi, hemen diyeceksiniz ki öğretmenim demek ki bu adamlar zayıfmış. Bakın amonyak zayıf bir bazdır. Hidrojen siyanür zayıf bir asittir. Yorumunu yapıyoruz. Devam ediyorum. Üçüncüsü de bazen bize böyle kaplar verilir. Şimdi burada dikkat edelim lütfen.
25 derecede 0,1 molar HX, 0,1 molarda HY var elinizde. Bu adamları suda çözdünüz. Bu adamları suda çözdüğünüzde bakın 0,1 molar HX varken H artı derişimi 10 üzeri eksi 1 molarmış. Hoba, 10 üzeri eksi 1 zaten 0,1 demek değil mi bizim için? Bakın bileşiğini 0,1 molarken 0,1 molar H artı vermiş. Yani bu adam suda %100 çözünmüş. %100 çözündüyse kuvvetli asittir hemen yapıştırıyoruz. Eğer bana şöyle bir kap verilirse bakın 0,1 molar HY var elinizde ama suda çözdüğü H artı derişimi 10 üzeri eksi 4. Allah Allah. 0,1 molarken sadece 10 üzeri eksi 4 moları çözebilmiş. Farkında mısınız? Yani kısmen iyonlaşmış. O halde bu bizim için zayıf asittir yorumunu yapıyoruz. Şimdi zayıf asitleri ve bazları tanımanız için arkadaşlar maddeler sıralıyorum size. Şu ana kadar bir problem var mı? Devam ediyorum. 4. Asit ve bazın pH değeri beklenen pH değerine eşit değilse zayıftır. Şimdi şöyle düşünün. 0,1 molar X, tabii ki Enes. 0,1 molar X. 0,1 molar X var elinizde, pH'ı 1'miş. Şimdi 0,1 molar demek 10 üzeri eksi 1 demek değil mi? Bu 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 1'ler şeklinde iyonlaşacak. Buradan H artı derişimi 1 çıkmaz mı bakın? Demek ki bu %100 iyonlaşmış kuvvetli bir asittir. Peki buraya geldim. 0,1 molar var gene elinizde 10 üzeri eksi 1 ama pH'ı bu sefer 3. pH'ın 3 olması demek H artı derişiminin ne olması demekti? pH'ı 3 ise eğer bu adamın H artı derişimi 10 üzeri eksi 3'tür. Farkında mıyız? Yani 0,1 moların sadece 10 üzeri eksi 3'ü iyonlaşmış. Demek ki bu adam zayıf asit. Aynı durum bazlarda da geçerli arkadaşlar. Mesela 0,1 molarlık Z var, pH'ı 13. Şimdi dikkat edin. pH'ı 13 ise bu adamın bazdan bahsediyorum ya, pOH'ına bakacağız. Bakın sıralı ilerliyorum. pH 13 ise bu adamın pOH'ı nedir? Toplamları her zaman neyi veriyordu bize? 14'ü veriyordu. pOH'ı 1. pOH'ı 1 ise OH derişimi nedir arkadaşlar? OH derişimi nedir? 10 üzeri eksi 1. Yani 0,1 molarlık bir şey var. 0,1 molar OH vermiş bize. Farkında mıyız? Demek ki suda %100 iyonlaşmış. Yani kuvvetli bir bazdır. Buradan bahsedelim. Yine 0,1 molar T var elimde. pH 10. Şimdi bakın pH'ın 10 olması baz olduğu anlamına gelir. Ama pH 10 ise pOH'ı nedir bu vatandaşın?
pOH'ı 4. pOH'ı eğer 4 ise OH eksi derişimi nedir arkadaşlar? OH eksi derişimi 10 üzeri eksi 4. Farkında mıyız? Yani 0,1 moların ancak 10 üzeri eksi 4'ü iyonlaşmış. Ne demek bu? Tamamı iyonlaşamamış. Yani zayıf bir bazdır. Bakın sorularda tüm bu taktikleri kullanacaksınız. O yüzden anlamadığınız bir yer varsa lütfen sorun. Geçeyim mi? Geldim. Şimdi bir asit ve bazın iyonlaşma denge sabiti varsa zayıftır. Yani sorularda eğer Ka ya da Kb görüyorsanız bilin ki o asit ya da baz bizim için zayıftır arkadaşlar. Zayıf. Ve Ka ile Kb arasında da müthiş bir ilişki var. Her zaman Ka ile Kb'nin çarpımı bakın 10 üzeri eksi 14'ü vermek zorunda. Şimdi bir sürü şey eşitlik çıkardık. Hep ya 14 ya 10 üzeri eksi 14. Farkında mıyız? Değil mi? Neydi bunlar? Neydi? Bir çözeltide birincisi pH ile pOH toplamı her zaman neyi veriyordu bize? Toplamı 14'ü veriyordu. H artı derişimi ile OH eksi derişimi çarpımı her zaman bize neyi veriyordu arkadaşlar? 10 üzeri eksi 14'ü veriyordu. Şu artı işaret toplam demek. Yine bir tane daha eklemiş olduk buraya. Ka sabiti ile Kb sabitinin çarpımı her zaman bana neyi verecek? 10 üzeri eksi 14. Şimdi burada bir şey dikkat etmenizi istiyorum. Bronsted-Lowry asit baz tanımında konjüge asit bazlardan bahsettik, çiftlerden. Ve dedik ki bir konjüge asit baz çiftinde asidiniz ne kadar güçlüyse eşlenik bazı o kadar zayıftır dedik. Hatırlıyor musunuz bunu? İşte o aslında buradan geliyor. Yani bir asitte Ka sabitiniz ne kadar büyükse onun eşleniği yani bazik özellik gösterinin Kb'si o kadar düşüktür diyoruz. Aradaki yorum tamamen buradan geliyor arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Bir asidin Ka değeri ne kadar büyükse eşlenik bazı o kadar düşüktür. Yani düşükten kastım zayıftır. Bakın asidiniz kuvvetliyse eşlenik bazı o kadar. Tabii konjüge ile eşlenik aynı şey. Konjüge asit baz çifti demek eşlenik asit baz çifti demektir.
Aynı şey ikisi. Tamam mıdır? Mesela şuraya bakın. Nitrik asit HNO2 Ka'sı neymiş? 10 üzeri eksi 5. Bu adamın konjüge bazı nedir? Bir tane hidrojen gitti, NO2'dir değil mi? Bunun KB'si nedir? 10 üzeri eksi 9. Zaten bakın bu ikisini aldığınızda 10 üzeri eksi 14'ü vermez mi bize? 10 üzeri eksi 14'ü verir. Mesela hidrojen siyanüre bakın. Ka'sı 10 üzeri eksi 7'ymiş. Eşlenik bazı da 10 üzeri eksi 7. Yani şu denkliği bize sağlamak zorunda. Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Olay anlaşıldı mı? Peki devam ediyorum arkadaşlar. Ayrışma oranına geldim. Şimdi dedik ki biz bu asitler ve bazlar eğer zayıfsa suda %100 ayrışmaz. Peki acaba ne kadar ayrışır? Bana bir ayrışma oranı lazım. Denge sorularından hatırlayın. İşte der ki %20'si ayrıştı, %60'ı ayrıştı gibi cümleler olur değil mi? İşte o bana ayrışma oranını verir. Ayrışma oranına biz asit ve baz konusunda iyonlaşma yüzdesi diyeceğiz. İşte 1 molarlık bir asidin %2'si iyonlaştığına göre bu %2 ne olacak bizim için? İyonlaşma yüzdesi olacak bakın. Zayıf asit ve bazlar suda %100 iyonlaşmaz. Muhakkak bir iyonlaşma yüzdeleri vardır. Ne kadarının reaksiyona girdiğine dair bir bilgim olması gerekir. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Size direkt bir tane kap verdiler. Dediler ki bu kabın işte pH'i 2. Hayda, bu adamın pH'i 2. Ben buna direkt kuvvetli asittir diyebilir miyim? Diyebilir miyim? Diyemem arkadaşlar. Bu adamın pH'i 2 ama eğer başlangıçtaki derişimi 10 üzeri eksi 2 ise suda %100 çözülmüştür, kuvvetli asittir derim. Başlangıçtaki derişim ya 10 üzeri eksi 1 ise o zaman suda %100 çözünmemiştir, zayıf asittir derim. Öyle değil mi? Yani bana kuvvetli ve zayıf asit yorumu yapabilmem için kesinlikle hem başlangıç derişimleri hem de çözeltinin pH bilgisi aynı anda verilmeli. Tek başına pH'i 2 güçlü müdür, zayıf mıdır? Nereden bileyim ben? Yorum yapamam. Bana muhakkak birkaç bilgi daha verilmeli. Güzel.
Geldim buraya. 25 derecede 0,4 molarlık HA sulu çözeltiniz var. Şimdi sayısal sorulara arkadaşlar yararlanmaya çalışıyoruz. Hemen HA asidini bir güzel suda çözdürdük. HA suda nasıl çözünecek? Suya hidrojen iyonu verecek. Yani H artı artı A eksi. 0,4 molar başlangıçta elimde varmış. Değil mi? Şimdi bu çözelti için bir Ka verilmiş. Ka verildiyse eğer bu adam demek ki suda %100 çözünmemiştir. Peki ne kadar çözündüğünü biliyor muyum? Vallahi bilmiyorum. O halde bunda eksi x kadar reaksiyona girdiğini söylüyorum. Bakın burası çok önemli, dikkat. Buradan eksi x girerse buradan artı x oluşur. Buradan da artı x oluşur, öyle değil mi? Dengede elimde neler var? Dengede arkadaşlar buradan 0,4 eksi x kadar bir şeyim var. Burada x, burada da x gibi bir şeyim var. Şimdi asitten bahsediyorsam Ka'dan bahsedeceğim. Ürünler bölü girenleri Ka'ya eşitleyeceğim. Ama dikkat, bakın dikkatli izleyin. Ürünler x çarpı x'ten x kare bölü 0,4 eksi x yazıyoruz değil mi? Girenleri yazdım. Bu bana Ka'yı verir. Nedir Ka? 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 8. Bu normal bizim bildiğimiz denge. Asit ve bazlarda arkadaşlar sadece işlem kolaylığından şuradaki bu x'i ihmal ediyoruz. X'i ihmal ettim. Bu x yokmuş gibi davranıyorum. Tamamen işlem kolaylığından. Çünkü burada bulacağım x 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri eksi 8 gibi 0,4'ten çıkarmaya değer bulamadığım bir sayı. Şimdi artık x'i buradan çekebilirim arkadaşlar. X'i çekerseniz mesela 2,5 çarpı 4 nedir? 10 mudur? Bir virgül kaydınız 1. Buradan x kareyi direkt arkadaşlar siz 10 üzeri eksi 8 bulursunuz. 10 üzeri eksi 8. Hatta bu kareden de kurtulursanız kare kökünü alın. Buradan x'i ne bulursunuz arkadaşlar? 10 üzeri eksi 4. Hemen x gördüğümüz yere 10 üzeri eksi 4'ü yazıyoruz. Bakın H artı derişimi 10 üzeri eksi 4'tür değil mi? H artı derişimi 10 üzeri eksi 4 ise bu adamın pH'ı nedir? pH'ı nedir? Direkt 4. Bakın H artı derişimini 10 üzeri eksi 4 bulduysak pH'ı nedir? 4. Geldim iyonlaşma yüzdesine. İyonlaşma yüzdesi için de kısa bir oran orantı yapacağız arkadaşlar. Şöyle rengimi kırmızı yapayım. Farklı görebilin diye. Diyorum ki başlangıçta elimde 0,4 molar vardı. Bu 0,4 moların ne kadarı iyonlaştı?
10 üzeri eksi 4 moları ancak iyonlaştı. Acaba yüzde iyonlaşma yüzdesi diyor ya, yüzde acaba ne kadarı iyonlaşır deyip buradan da iyonlaşma yüzdesini bulacağım. Şimdi soruya bir bakın arkadaşlar. En klasik asit baz dengesi soru tarzımız. Anlaşılmayan bir yer varsa tekrar anlatabilirim. Anlatayım mı bir daha? Tamamdır. En baştan bile alırım. Süper. Geldik en klasik soru tarzımız. Şimdi 0,4 molarlık HA asidiniz var. Tamam, hepsini komple anlatıyorum kızlar. 0,4 molarlık HA asidiniz var. Bu asidi aldınız, bir güzel H artıya A eksi diye iyonlaştırdınız. Burada sıkıntı yok. Başlangıçta elinizde 0,4 molar vardı. Onda da sıkıntı yok. Daha sonra bu adam iyonlaşmış ama iyonlaşırken şu aşağıda bakın bu HA asidi için Ka verilmiş ya. Ka verilmesi demek bunun zayıf olduğu anlamına gelir. Yani ne demek istiyor? %100 iyonlaşamıyor. Hemen burası 0,4 ise buraya 0,4 yazamıyorum. Ne kadarının iyonlaştığını da bilmiyorum. X kadar iyonlaştığını düşünelim. Bakın 0,4'e X kadar iyonlaştı. Bunların hepsinin baş katsayıları 1. 1'e X girerse 1'e X oluşacak, 1'e X oluşacak. Denge anında burada 0,4 eksi X var. Burada da X'ler aşağıya indi. Öyle değil mi? Ka demek ürünler bölü girenler demekti. Bakın X çarpı X yani X kare diye yazdım. Bölü 0,4 eksi X neye eşitmiş? Ka değerine. Daha sonra burada işlem kolaylığı için bakın sadece asit baz dengesinde bunu yapıyoruz. Yani diğer KC'de sakın bunu yapmayın. Bu X'i ihmal ediyorum. Bu X yokmuş gibi davranıyorum. Bu X yokmuş gibi davranınca X kare eşittir. 2,5'u 0,4 ile çarpınca 1 oldu zaten. X kare direkt 10 üzeri eksi 8'e eşit oldu. Her tarafın karekökünü aldığımda X'i 10 üzeri eksi 4 buldu. Sonra X'i hemen buraya yazdım. Bakın X dediğim şurası 10 üzeri eksi 4 değil midir? Yahu bu X aslında çözeltinin bakın suya verdiği H artı derişimi değil midir? H artı derişimi 10 üzeri eksi 4 ise bakın H artı derişimi 10 üzeri eksi 4 ise hemen ne yapıyorduk? Logaritmasını alıyorduk. Logaritma da üstteki sayısıydı bizim için aslında. Direkt 4. Demek ki bu adamın pH değeri 4'müş.
Tamam mıdır? Sonra iyonlaşma yüzdesini bulun diyor. İyonlaşma yüzdesi de en kolay kısmı. İyonlaşabilen kısım bakın şurası. Şuradan yararlanacağız. 0,4 moların X'i mi iyonlaşmış? Hemen oran orantı kuruyorum. 0,4 molar vardı elimde. Bunun sadece 10 üzeri eksi 4'ü iyonlaşabildi diyorum. Değil mi? O halde yüzde acaba ne kadar iyonlaşır deyip içler dışlar çarpımı yapacağım. Şimdi oldu mu? Mesela buradan kaç çıkar? Burası 10 üzeri eksi 2'dir. Değil mi? 10 üzeri eksi 2, o da yukarıya çıkarsa 10 üzeri eksi 1. 1 bölü 4 nedir? 0,25 çarpı 10 üzeri eksi 1. O da 25 çarpı 10 üzeri eksi 3 galiba. Atıyor olabilirim şu an. Sonuçta %0,025'i iyonlaşmış. Ne kadar küçük bir şey, farkında mısınız? Minicik şeylerle uğraşıyoruz. Minicik sayılarla uğraşıyoruz. Şimdi oldu mu? Doğru mu? Allah'ım, mükemmel bir matematiğim var. Yani böyle hesap makinesi gibi. Devam ediyorum o halde. Buyurun. Mesela buna da bakalım arkadaşlar. 0,1 molarlık HOCl sulu çözeltisinin pH değeri 5'tir. Hemen ilk hamleniz bunu iyonlaştırmak. Nasıl iyonlaştıracaksınız? HOCl suya H artı iyonu verir. Bir de burada da fantezi olsun diye OCl eksi iyonları gezer. Başlangıçta ne kadar varmış bu adamdan? 0,1 molar varmış, değil mi? Bu sefer bana pH'ı verilmiş. Yahu pH'ın 5 olması demek H artı derişiminin ne olması demekti? 10 üzeri eksi 5. Yani şu sıraya geldim bakın. H artı derişimi 10 üzeri eksi 5'miş. H artı derişimi 10 üzeri eksi 5 ise şurası da 10 üzeri eksi 5 değil midir? Hani dengede ne yapıyorduk? Herhangi birini bildiğimiz an diğerlerini baş katsayılarla oranlıyorduk. Burası 10 üzeri artı 5, eksi 5, eksi 5 ise demek ki şuradan da 10 üzeri eksi 5 şeklinde iyonlaşmış. Artık dengeye geldim. Dengede burası nedir arkadaşlar? 0,1 eksi 10 üzeri eksi 5. 0,1'den 10 üzeri eksi 5'i çıkartabilir misiniz? Deneyin ya Allah aşkına. Yani bir köşeye gelin deyin ki öğretmenim 0,1 bu. 10 üzeri eksi 5 de 0,1, 2, 3, 4. Şuraya bir tane 1 mi yazacağım?
Hadi çıkartın, işiniz gücünüz yokmuş gibi. Çıkartın arkadaşlar. Burada ihmal edeceğiz işte, onu söylemeye çalışıyorum. Buradaki bu 10 üzeri eksi 5'i arkadaşlar yokmuş gibi davranıp ihmal ediyoruz. Şuradaki 10 üzeri eksi 5'leri de aşağıya indirelim. 10 üzeri eksi 5, 10 üzeri eksi 5. Artık asitten bahsediyorsam Ka sabitinden bahsedebilirim. Ka nedir? Ürünler bölü girenler. Yani 10 üzeri eksi 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 0,1. Şuradaki 10 üzeri eksi 5'i bakın ihmal ediyoruz. Çünkü çıkartmaya değer bir şey değil. Sonra 10 üzeri eksi 10 bu yukarıya çıkarsa Ka'yı 10 üzeri eksi 9 buluruz. Şimdi bizim bu konuda iki türlü sorumuz var. Ya bana adam H artı derişimini verir, yerleştiririm. Bula bula hemen Ka'yı bulurum. Ya da bana adam Ka'yı verir az önceki soruda olduğu gibi. Buralara bilinmeyen ifadesi olan eksi x artı x artı x'i yerleştiririm. H artı derişimini bulurum. Soru anlaşıldı mı arkadaşlar? Süper. Devam ediyorum o zaman. Bakalım başka neyimiz var? Buyurun. 0,2 molar XOH sulu çözeltisinin bu sefer iyonlaşma yüzdesi verilmiş. Bakın az önceki soruda iyonlaşma yüzdesini biz bulmuştuk. Değil mi? 0,2 molar. Şimdi XOH'ı aldım. İlk hamlem ne olacak arkadaşlar? Bunu bir güzel iyonlaştırmak. X artı OH eksi şeklinde. Elimde bundan 0,2 molar varmış. Bu sefer bakın bana bu OH derişimiyle ilgili falan bilgi vermemiş ama %0,05'inin iyonlaştığını söylemiş. Yani hemen bir köşede şu 0,2'nin %0,05'ini alıyorum. Tamam mıdır? 0,2'nin ne kadarı iyonlaşmış? Bakın %0,05'i iyonlaşmış. Burası matematiğim yetmedi burada. Kaç çıkar arkadaşlar? 5 kere 2 10 zaten. 10 üzeri eksi 2 eksi 3 yukarıya çıktı 2 kaldım. Kaç çıktı? Şurası 5 çarpı 10 üzeri eksi 2, 5 çarpı 10 üzeri eksi 4, 10 çarpı 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri eksi 3 galiba.
10 üzeri eksi 4 mü? Süper. Tamam, size güvendim. 10 üzeri eksi 4'ü iyonlaşmış. Yani şuradan 10 üzeri eksi 4'ü reaksiyona girdi. O zaman burası da 10 üzeri eksi 4'tür. Şurası da 10 üzeri eksi 4'tür. Öyle değil mi? Dengeye geldim. Dengede arkadaşlar ne yapıyorduk zaten? Şunu ihmal ediyorduk. Burası nedir? 0,2. Şurası nedir? 10 üzeri eksi 4. Burası nedir? 10 üzeri eksi 4. Şimdi burada bazdan bahsediyorsam eğer bir Kb sabitinden bahsedebilirim. Ha ama bana Kb sormamış. Olsun, KB'yi de bulalım arkadaşlar. Kb için ne diyeceğiz? 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 0,2 diyeceğiz. Süper. Bir de bize pH'ını sormuş ama biz OH derişimini biliyoruz. Şimdi OH derişimi 10 üzeri eksi 4 ise bu adamın pOH'ı nedir? 4. pH'ı nedir arkadaşlar? Toplamı 10 olacağı, 14 olacağı için 10. Ama bakın bana burada KB'yi de sorabilirdi. Bir de dikkat edin, burada pH sormuş ama biz direkt POH buluyoruz. Şıklarda muhtemelen 4 de olur. Sakın burada bunun baz olduğunu unutup pH'ı aman Allah'ım 4'tür demeyin. Bu adam bir bazdır. pH'ı nedir? 10. Yani cevabımız nedir? 10. Var mı anlaşılmayan bir durum? Bir sonraki ders arkadaşlar soru çözmeye devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum.